Evet dostlar, günaydın. Şimdi botumuzu suya indirdik. Saat 6 sularında çok büyük bir dalga var. Geceden beri dalga vardı. Şimdi de dalga var hala. Henüz gitmiş değil. Çadırımızın içinden çıktık. Gece uykumuzu aldık iyice. Şimdi ise çadırımızı boşaltıyoruz ve suya istila edeceğiz inşallah. Ama dalgayı görüyorsunuz zaten. Geceden beri yüksek bir şekilde ve hızlı bir şekilde rüzgar etkisini hiç azaltmadı. Şimdi buradan şöyle boğaza doğru gireceğiz inşallah. Bakalım şurayı atlattıktan sonra pek bir sıkıntı çekeceğimizi zannetmiyorum. Hadi bize rast gelsin o zaman. Oltası suda olan herkese rast gel arkadaşlar. Balıklar neredesiniz? Evet, sırtı yaparak devam ediyoruz şimdi. Gideceğimiz noktaya kadar sırtıyla devam edeceğiz. Sonrasında ise inşallah atçağımıza başlayıp avlanmaya başlayacağız.
Çocuklarla çok rahat oluyor. Arkadaşlar atarken dikkat edin ha. Şimdi önce de altı çektim de. Şimdi fazla dikkat et.
Gitsin gidebildiği yere kadar ya. İstiyorsan çapa atalım yani. Biraz daha geri çekeyim. Dur. Oltayı çekeyim, çapa atalım.
Abi balık kaynıyor la burada. Yine 30 metre ya. Mustafa Sovyet'e götürüyorlar.
Bir şey veremiyorum.
Kepçeyi alayım ben mi?
Al. Vuruyor.
Engin oltayı verebildim.
Neyse almaya gerek yok, tamam ya. Takılır mı bilmiyorum ki. Kalamanı iyi ayarla.
Aynen öyle. Kafayı da hiç aşağı alma kardeşim.
Kalamayı boşal, sıkma.
Hoşta la.
Tamam tamam, çok güzel. Boşluk verme, balık gidebilir çünkü.
İyi güzel balık. Yavaş yavaş çek, yavaş çek, yavaş yavaş yavaş.
Güzel yerinden aldım.
Getir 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 getir. Getir. Hoppala. Hadi bakalım. İyi.
Hadi bismillah
O
Hadi siftah.
siftahımızı yap.
iğneyi artık tutmayın, çok takılıyor.
Aynen. Sen misinayı boşalt bir. Misinayı boşalt.
Ben misinayı boşaltayım.
Aç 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 aç. Heh.
Penseyi vereyim mi?
Ha, penseyi ver abi. Şunu bir bakalım oyuna posuna.
Engin, o iğneyi biraz
Var ya 55 santim 60 santim var herhalde ya.
yaklaştı kardeşim.
55'i var. Tak abi, koluna bacağına dikkat et yine.
Hadi canım.
Heh, tamam.
Serkan'cığım sen...
Aman eline dikkat et.
Şu iğne önemli, şu çok takılıyor. Kanka sen ne yap biliyor musun? Sen oltanı kurtar, ben balığı çıkart.
Dur.
Heh, tamam. Sen oltayı kurtar.
Al, şunu da kurtar.
Suya bir salla.
Ona gerek yok ya.
Ana.
Misinanı bak biraz şey bak. Serbest bırak. Daha rahat yaparsın.
Kaşık mı atacağım?
He?
Kaşık mı atacağım?
He ya canım. Senin o hangi renk?
Kaşık da iyi parlar burada ha.
Senin hangi renkte o Serkan attı?
Bu mu?
He.
Sarı, turuncu, yeşil. Şey beyaz.
Evet, turuncu.
Şu üstteki kaşık var ya bak.
Şu.
Yok en baştaki.
Şu.
He.
O alabalık ya. O burada hiç atamaz. Çok yakına gidiyor.
Onun renginde yani. Bakayım. Aynen. Sarı, turuncu, beyaz bak.
Hı. Ona en yakın bu.
Salla.
Şimdi kim atamıyordu oltanı oraya, ben mi?
Senin diğer oltayla atman lazım onları. Diğer oltan iyi çünkü.
Ben de zor attım ya.
Allah! <laughs> Lan içine al lan. Lan tut. <laughs>
Bas. Bas bas.
Oğlum şey batmasın lan.
Lan var ya şuna bir bak ya. Bota dikkat et, botu patlatmayak. <laughs> Mustafa. Tam içine gireceğiz ama yapacak bir şey yok. İstersen çapayı at. At çapayı. O elindekine bir takalım bir. Şeyi bir getir bir.
Dur bir dakika, dur. Balık bir çırpınsın. Bas istersen kafasını.
Balığı tut da balık gitmesin bari. Evet, sıfırdan aldık. 67. 67 santim. Güzel bir boy. Evet. Usta tebrik ederim. Rastgele.
Eyvallah. Hepimize rastgele.
Hadi bakalım sıra bende o zaman he.
Hadi sıra sende.
<laughs>
Daha büyüğü gelirse bunu da salıyoruz tekrar.
Evet sevgili dostlar, şimdi bir meraya geldik.
Tarafa doğru gidelim. Adamlar uzaktan uzak.
Gezdiğimiz meralarda böyle bir şeyle hiç karşılaşmadıydık. Yalnız şu anda ağ ile karşılaştık. Tabii ki de bunun için jandarmayı arayacağız. Jandarma gereken her şeyi yapacak. Çünkü uygun bir şey değil yani bu.
Adam bak.
Uygun olmadığı için de biz kendimiz toplamayacağız. Jandarma gelecek. Jandarma gelsin, kendisi toplasın. Gereken her şeyi yapsın. Sizler de böyle duyarlı olursanız gereken her şeyi resmi kurumlarda jandarmalar, polislerimiz bir şekilde çözüm bulabilirler yani.
Şu adam amına.
Biraz buradan uzaklaşak. Şu kıyıya dönek orada arayak.
Biz şu an balık avındayız. Bir arkadaşımız var. Ağ atıyor. Normalde atılması yasak. Kimle görüşebilirim? Kim yardımcı olabilir bize?
Kırıkkale.
Kırıkkale. Aha, merkeze bağlı.
Arkadaşlar şimdi gereken her şey yapılacak. Jandarma arandı. Bu şekilde şeylerle karşılaşırsanız siz de bu şekilde davranışlar sergilerseniz çok hoşumuza gider bizim de.
Abicim kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Bütün balıkçıların hoşuna gider.
Kırıkkale'deyim, Kapulukaya Barajı'nda.
Uygun olan bir durum değil.
Balık avındayım. Önümüzde bir arkadaş yaklaşık bir kilometre kadar ağ seriyor şu an. Ne yapabiliriz? Aynen.
Esat Müminköy.
Esat Müminli köyünün hemen karşı tarafında şu an botla serdi, arabasının yanına doğru geçiyor.
Arabanın markasını da söyleyelim bir saniye.
Tamam, teşekkürler.
Markasını söyleyelim.
Ekibe bilgi ver.
Kapattı mı?
Ekibe bilgi vereceğim.
Ha, kapattı mı?
Aha, ekibe bilgi vereceğim diyor. Ekibi gönderiyorum şu an.
Bak bak tablolara da sermiş lan.
Kanka çok uzun.
Oğlum ta araya kadar gitti adam la. Ben dedim ya sana.
Adam iyi de sere sere sen nereye gidiyor? Ne yapıyor? Kolay gitsin. Kaçar ha birazdan.